Rüyada acıkmak. Rüyada acıkmak ne anlama gelir? Nasıl yorumlanır? Sevgili dostlar, öncelikle rüyanız hayır olsun. Bir kimsenin kendisini rüyasında acıkmış görmesi, eğer rüya gören kişi kadın ise kocasından ayrıldığına, üzülüp yas tutan ve bundan dolayı da süslenmeyi terk eden kadının elbisesine, korkuya, imandan çıkıp küfre girmeye ve geçim sıkıntısına işaret eder. Rüyada hissedilen açlık miktarınca geçimini temin ve dünya rağbetindeki harisliğe, kötülüğe delalet eder. Rüyada kendini aç gören kimseye hayır isabet eder. Fakat bunda bir haris yoktur. Bir kötülük yoktur. Bir kimse rüyasında çok acıktığını görse, o kimse fakirlikten sonra zenginliğe kavuşur ve acıktığı nispetinde servetine sahip olur. Ayrıca açlık, kendisinde hayır olmayan kimse ile sohbet etmeyen ve zayıflığa işaret eder. Açlık bazen de zikir ve şükre işarettir. Rüyada kendisini acıkmış gören kimse, kendisinde mevcut olan bir derdi atmış ve ondan kurtulmuş demektir. Rüyada karın acıkması yeni bir işe, yeni bir servete kavuşmak anlamına gelmektedir. Her şeyin en doğrusunu Allahu Teala bilir sevgili dostlar. En güzel, en hayırlı rüyalarda görüşmek üzere. Esen kalın, hoşça kalın.